Merhabalar, nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Bugün sizlere Aslan Burçları için Aralık ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi bir aylık süreçte. Aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Arkadaşlar çok para konusunda şanslı bir döneme giriyorsunuz. Hani para, elinize geçecek paralar parça parça böyle bir yerden alacaklıysanız bunları alacaksınız. Ve rahatlama olacak. İşle böyle alakalı bir alacağınız varsa bir yerden, geciktiyse bu durum, biraz toplu parayla alakalı konular da var çünkü. Bunlar her an gelebilir arkadaşlar. Bu ayın ilk haftasında bu durumlar olabilir. Evet, yüksek ihtimal. Mesafeli bir yol çıktı. Buraya ansızın gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir işten dolayı, mecburiyetten dolayı bir yol gözüküyor size. Mesafeli bir yol ama önünüzde çok açık. Bir iş halletmek adına ya da bir durumu düzeltmek adına da olabilir. Evet arkadaşlar, hane içinde sıkıntılarınız var. Eşinizle ya da bir yakınınızla, kiminle yaşıyorsanız hanenin içinde, kendi yaşadığınız alanda anlaşamadığınız birisi görünüyor. Hepinize göre bu kişi değişecektir. Lütfen ona göre dinleyin. Bu kişiyle bir muhabbetiniz artacak. Bir düzelmeler olacak. Fakat olayların üstüne düşmeyin. Bakın bu insan çok inatçı, karşınızdaki kişi. Bazı şeyleri inada bindiriyor. Aranızda bir sorun olduğunda yapmayacağı şeyi yapıyor gibi. İnatlaşıyor sanki. Evet. Birisiyle görüşeceksiniz. Bu bir erkek, karşınızdaki kişi. Beni dinleyen fark etmiyor. Bayan, erkek arkadaşlar, evli, bekar. Sadece burada sima olarak erkek görünüyor. Birisiyle bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşme sizin için çok önemli. Bu bir anlaşmayla alakalı olabilir. Bir şeyi aynı konuda karar vereceksiniz. Yani burada bir durumu halletmek adına, bir anlaşma adına da görüşme olabilir bu görüşme. Rüyalarınız çok etkili. Üst üste rüyalar göreceksiniz. Sevdiğiniz insanı özellikle şu sıralar çok sık rüyanızda göreceksiniz. Bu kişi de sizi düşünüyor ama size kırgın. Yani size bir kırgınlığı var. Sizi istediği halde arkasını dönüyor gibi.
Bir konuda kırılmış. Kafasında her bir şeyi böyle tekrarlıyor arkadaşlar. Siz de böyle olabilirsiniz. Hani bir lafla sözle birbirinizi kırdıysanız bu durumlar tekrarlanıyor düşünce olarak kafanızda. Evet, düzelir mi? Düzelir. Tekrar iletişime geçilir mi bu konuda? Geçilir arkadaşlar. Çünkü adım atma isteği var küslüklerde. Evet. Arkadaşlar biraz böyle olayları karşı tez canlısınız. Hani bir şeyler olduğunda, duyduğunuzda isteklisiniz sanki. Ne olmasını istiyorsanız buralarda çok, çok tez canlısınız. Acele kararlar vermeyin ya da zor da koyabilirsiniz birisini. Hani tez canlılığınızla hemen olsun bitsine getirmeyin hiçbir şeyi. Burada bir uyarı var yani bu konuda. Tez canlı olmayın. Biraz akışta kalın. Olmasını istediğiniz ne varsa hayatınızda. Özel anlamda da olabilir bu konu. Baskın bir karakter olarak gözüktünüz. Burada çok iyi niyetlisiniz. Bakın çok iyi niyetlisiniz. Cömertsiniz, eliniz açık. Ama olmasını istediğiniz konularda biraz olmadığı zaman fevri davranabilirsiniz. Çünkü istediğiniz için ve istediğiniz olmayınca hani gecikince ya da tepki verebilirsiniz. Karşı tarafında istekli olduğunu görüyorum bir şeylere. Özel hayatta özellikle bu çok görünüyor. Fakat koşulları, şartları buna uymayabilir. Demek ki bir gönül, kalp anlamında bir anlaşma yapacaksınız birisiyle. Hani buluşma, görüşme gibi ama o dediğinizde bir aksilik, bir sorun çıkabilir. Burada bir sinirlenebilirsiniz. Hani karşı taraf ama gerçekten bir engelle karşılaşacak. Ondan dolayı görüşemeyeceksiniz. Bu olaya tepki vermeyin arkadaşlar. O açıdan da bakmaya çalışın diyor bakım. Bazı şeyleri göremeyebilirsiniz. Yani birazcık tez canlılığınızdan ya da olmasını istediğinizden. Evet, iş konularında çok şanslısınız ama emek, mücadele gösteren taraf hep sizsiniz. Daha çok isteklisiniz işle alakalı konularda, daha girişkensiniz. Belki aynı şeyleri karşınızdaki ya da ortağınız ya da arkadaşlarınız yapamıyor. Belki birilerine bir sorumluluk verdiniz. Ya da bilemiyorum artık konumunuz neyse. Sizin gibi değiller. Yani arkadaşlar ya da işlerine çok itinayla bakmayan kişiler var etrafınızda. Biraz bunlara sinirleniyorsunuz. Ama bu kişiler biraz daha dikkat edecek sanki. Dile getirdiyseniz, üslubunuza dikkat ederek bir şeyleri anlattıysanız. Yani burada sinirli olduğunuz zaman inatlaşıyor karşınızdakiler. İletişimde olduğunuz kişiler. Bu konuda uyarılıyorsunuz arkadaşlar. Çok sevineceksiniz. Sürpriz bir gelişme olacak bu Aralık ayında. Neyin olmasını istiyorsanız bu olacak gibi. Yani bir anlaşma ise bu anlaşma olacak. Yani bir yerin size geçmesini istiyorsanız, İmza konuları var. Bir imzalar atılacak. Devlet kapısıyla alakalı konularda önünüz açık, şansınız açık. Bu konularda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ama miraslık durumlar var gibi. Miraslık ne olabilir? Paylaşım, satılması gereken konular, mal mülk konuları. Biraz bunlarda aceleci karar vermeyin. Akışta her şey sizin istediğiniz gibi gelişecek. Aileye çok önem veriyorsunuz. Çevreye, yakın çevre ilişkilerine, kardeşlerinize ya da aile büyüklerine çok güzel çıkmış bu yönde. Ama bazı kişilerin kendi çıkarlarına göre davrandığını, bunları görmeniz gerektiğini gösteriyor bakın. Sizin iyi niyetiniz çok arkadaşlar ve aynı niyeti göremiyor olabilirsiniz. Bunlara biraz içerleyebilirsiniz. Ama işte herkes aynı olamaz canlarım. İyi niyetinizi bozmayın. İyi niyetinizin ekmeğini yiyorsunuz. Gerçekten işleriniz güçleriniz bundan rast gidecek. Sadece bu Aralık ayında biraz tez canlı, daha çabuk olsun her şeyi isteyebilirsiniz. Burada akışta kalın. Böyle davranırsanız her şey olurunda. Hiçbir sıkıntı, sorun görmüyorum. Evet, ayrılma aşamasında olanlar için bu kararda keskinlik diyor bakın. Keskin olursanız bu sonuç olacak. Ama bu insanda da bir pişmanlık enerjisi var. Yani bu ayrılığı istemiyor gibi. Yani ayrılmayı istemiyor arkadaşlar. Dönüş alabilirsiniz ya da bunu konuşmak isteyebilir, kendini ifade etmek isteyebilir. Eğer ki siz de barışmak isterseniz bu durum olumlu bir şekilde gelişecek. Ama yok ben artık istemiyorum diyorsanız da sizin istediğiniz gibi olacak. Evet, küslüklerde iletişim çok çıkıyor arkadaşlar. Kimle küsseniz, bir arkadaşınız da olabilir, bir yakınınız da ya da özel anlamda aklınızdaki kişi eşiniz. Kiminle küslük yaşıyorsanız iletişimler olacak. Ve güç gösterisi var burada. Baskın karakterlersiniz. Aklınızdaki kişi de böyle olabilir. Su burcundan olabilir. Aklınızdaki kişi çoğunluk bu şekilde çıkıyor. Çoğunuzun ilişkilerinde karşı tarafın burcu su burcu ya da toprak arkadaşlar. Bir inatlaşma, bir zıtlaşma ama zıt kutuplar birbirini çeker. Burada bağınızın kuvvetli olduğunu ama gelgitti durumlar yaşanıldığını da görüyorum. Tekrar barışmak istediğiniz birisi var. Bu kişiyle iletişim olur mu diyorsanız olacak. Sabırlı olmanızda fayda var. Geçmişe özlem duyma var burada. Karşı taraf da geçmişe özlem duyuyor. Artık kime özlem duyuyorsanız bu kişi de karşılıklı bir şeyler. Siz de özlem duyuyorsunuz. Anılar diyor yani arkadaşlar. Bu insanda sizi hatırlatan bir şey olabilir. Ya da sizde onu hatırlatan bir şeyler olabilir. Anılar çok şu sıralar Aralık ayında gündeme gelecek. Demek ki özlem, çok büyük bir özlem var birine karşı, görüşmediğiniz birisi gibi.
Çocukla alakalı konularda çocuğunuz varsa sıkıntılar var. Bunları halledeceksiniz ya da bir giderler çoğalabilir, bir şeyler üst üste gelebilir. Ama halledeceksiniz canlarım benim. Neyle uğraşırsanız çabanızın karşılığını alacaksınız. Gözyaşı damlası var. Biraz duygusal olup gözyaşı dökebilirsiniz ama çok güçlü durmaya çalışıyorsunuz. Etrafa, çevreye, iş dünyanızda çok farklısınız gerçekten ama dışta böyle dimdik bir duruşunuz var. Arkadaşlar bazen ağlamanız gerekiyorsa ağlayın. Yani her zaman güçlü olmak zorunda değiliz. Tamam güçlüsünüz zaten ama kendinize çok bastırdığınızı görüyorum. Bazı şeyleri çok bastırıyorsunuz. Kendinizi yıpratmayın bu konularda. Rahat bırakın. Kendi halinizde belki ağlamak istiyorsunuz. Haklısınız. Kendi halinizde yapın bunu. Ama bir rahatlayın canlarım benim. Burada dua aldığınızı, iyilik yaptığınızı, birilerine faydalı olduğunuzu, kim zordaysa koştuğunuzu görüyorum. Ama belki aynı değeri göremiyorsunuz. Bunlara kırılıyorsunuz ama sakın iyi niyetinizi bozmayın. Devam eden beraberliklerde güçlü bağlarınız güçlenecek daha çok. İkinci baharımı yaşamak istiyorum diyenler var. Ayrılmışsınız sanki de bazılarınız ayrılmış. Tekrardan ben mutlu olmak istiyorum ya da bu arayış içindesiniz. Aradığınızı bulacaksınız arkadaşlar. Kadersel bağlarınız var. Hayat arkadaşınızı bu dönemde bulabilirsiniz. Ya da yeni tanıdığınız birisi varsa hayatınızda bu kişiyle güçlenebilirsiniz, ilerleyebilirsiniz. Ciddiyete giden durumlarda olacak tabii ki. Sadece iç sesinizi dinleyin, hislerinize güvenin. Sezgileriniz çok açık. Bir de aceleci davranmayın kararlarınızda ya da olmayan bir şeylerinizde fevrileşmeyin. Sadece bu ayda buna dikkat etmenizi istiyorum canlarım benim. Her şey çok güzel, çok güçlüsünüz ve lider bir yapınız var. Kendi işinizle uğraşıyor olabilirsiniz ya da çok öne çıkmış olabilirsiniz. Bunlar da nazara getiriyor sizi. Nazar çok alıyor gibisiniz. Evet, bakın bu şekildeydi canlarım. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma takip ederseniz çok sevinirim. Oraya da destek bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, olur mu canlarım? Hoşça kalın.